Evet, bir makineyi aldınız. iki üç ay değil, en az üç dört yıl kullandığınızda sonucu nasıl, dayanıklı mı, sağlam mı, çekiş gücü değişiyor mu? Bunlar çok önemli şeyler. Biz bu makineyi alalı herhalde yaklaşık bir dört yılı oluyordur. dört yıl az buz bir süre değil, sürekli süpürüyoruz. Evde kedi de var. Benim elektrik süpürgesinde eşim bunu istemedi. Niye istemedi? Boşaltması zahmetli. Ee, şöyle balkona çıkıp boşaltmanız gerekiyor. Dışarıya toz çıkıyor. Bu makinenin en çok hoşuma giden özelliğini söyleyeyim. Dışarıya zerre kadar toz kokusu vermiyor. Süpürge kokusu vermiyor. Ben dışarıdan mesela herhangi bir süpürgeyi ne kadar kaliteli alırsanız alın. Ben aldım yani. Kendim aldıklarım için bahsedeyim. Dışarıya bir toz kokusu hissediyordum. Bu tamamıyla yani sıfır. Hafif bir koku da değil. Yani dışarıdan eve gelen bir insan beş saatte çalışsa şu cihaz, evde süpürge açıldığını anlamaz. Mükemmel derecede e, güzel bir özellik. Ben ne gibi bir sorunla karşılaştım bu süre zarfında? Evet, garantisi hala devam ediyor. beş yıl garantiliydi bu. Bu virüsten dolayı gidemedim. Halıları süpürdüğümüz şu aparatı var. Bunun kırmızı tüyleri değil, siyah e, kılları, iplerin tamamı gördüğünüz gibi bunlar koptu. Onun haricinde bu sap kısmında da böyle e, hafif sallanıyor. Gacır gucur sesler çıkıyor. E, bunun, onun haricinde hiçbir sorunla karşılaşmadık biz. Çekiş gücü ilk aldığımız günkü gibi devam ediyor. E, şu sapta hafif bir problemi var. O da sürekli böyle zorlamaktan muhtemelen. Süpürgeden memnun muyum? Memnunum. Şu an bir daha süpürgeye ihtiyacım olsa ne alırım? Kesinlikle Dyson alırım. Yani dört yıl ciddi bir şey. Cep telefonunu aldığınız zaman üç sene, dört sene bozulmadan, işte pili bozulmadan, orası burası bozulmadan kullanıyorsanız değiyordur. Bu da öyle bir şey. dört yıl elektrik süpürgesi için iyi. Ee, çekiş gücü kaybı olmaması ve bunda dikkat etmeniz gereken ne? Ee, boşaltırken balkona çıkıyoruz. O, orası bir problem. Onun haricinde sıvı ve sert cisimleri çekmiyoruz. Hele ki bunun bir alt versiyonunda e, içindeki filtresi bez olduğu için ona o kesinlikle yırtılıyordu. E, bunda da öyle bir şey söz konusu. Gene de sert cisimleri çekmiyorum. Su zaten çekilmiyor. Memnun muyuz? Memnunuz. Herkese tavsiye ederiz. E, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.